Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuna yeni Shelly kostümü geldi ve ben de bunu açtım ve hemen sizinle bu kostümü 10 üzerinden puanlar vereceğiz. 3 1 5 maç oynayıp hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada bir videom
Let's go get him.
Arkadaşlar bu arada bir videomda da bronzdan elmas olma, bronzdan gold ya da elmas olma gibi bir video çektim. Onu da izleyin. Ama sezon bitince. Kral mermisi. Hemen şöyle. Aman Shelly profilmiş lan, haberim yok. Eyvah. Hesaplaşma. Piyano 8. Ultim var, bu benim için çok iyi oldu. Ya şey olmasa adamın. Ben şey dedim ya. Arkadaşlar şöyle yenme bir animasyonu var. Eğlenceliydi. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar bundan sonra ya da tek hesaplaşma girmeyip knockout. Arkadaşlar şu an ikinci maçımıza giriyoruz. Arkadaşlar ilk maç şöyle vuruşlarına falan baktım. Sonra kupa bizim. Arkadaşlar şu vuruşları böyle. Eyvah.
Ey. Arkadaşlar öldük. Helal be Dynamite'e. Da adam duydu mu lan bizi? Arkadaşlar ben şu an bu maçlara şöyle vuruşlarına falan bakıyorum. Mesela şöyle spreyler zaten. Şeyleri var. Hadi. Arkadaşlar ben kaydı kesmek zorunda kaldım. Yani bir şey oldu. Oğlum dur lan videodan. Süper Ender çıktı ya. Arkadaşlar şu an üçüncü savaşımıza gireceğim. O da temizlik olsun. Arkadaşlar şu an oynadığımız maçları yendik. Bir çift hesaplaşma oynamıştık. Çift hesaplaşmada ikinci olmuştuk. O da yenmek sayılıyor. Bence. Şu Spike'ı geçerim. Evet. Bu arada da şeylik değil ya. Evet. Arkadaşlar ben maçı kaybettik de. Colt vur Colt.
Let's go get him.
Arkadaşlar bildiğiniz ona da yenildik. Arkadaşlar o zaman dördüncü maçımıza da sıcak bölge var mı? Sıcak bölgede harita iş yerilik görünmüyor. Savaş topu. Savaş topu oynayalım ya. Arkadaşlar bu arada sizin oyundaki en sevdiğiniz karakter yani. Yani oyunun en iyi kostümü falan. En sevdiğiniz karakter ve en sevdiğiniz kostümü yazın. Yoruma. Git git. Arkadaşlar kit vuramadı. Dur. Ya. Of. Ya.
Let's go get it.
Of.
Let's go.
Arkadaşlar şimdi tek maçımız kaldı. Onu da tek hesaplaşmayla oynayacağız. Maçın sonunda da eğitim alanında bir vuruşlarına bakıp şeylerine göre yorumlayacağız.
Arkadaşlar ben neyse yorumu söylemiyorum. Hayır internet. İnternet Uranüs'ten mi çekiyor lan? Ya internetin Uranüs'ten çekmiyor tamam ama. Neyse. Arkadaşlar o zaman şimdi bekleyin. Hemen part kostümlere girelim. Eğitim alanında. Tamam şöyle bir şey yaptık. Arkadaşlar internetim adı yiyor. Arkadaşlar vuruşlarını beğendim. Yani arkadaşlar vuruşlarını çok beğendim. Vuruşlarını 10 üzerinden 10 veriyorum yani. Dur. 10 üzerinden 10. Vuruşları 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şu süper özelliğini bastığındaki şeyi de çok beğendim. Şöyle kostüm şöyle görünüşünü de şöyle oyun içinde çok güzel. Aynı bu şeye benziyor arkadaşlar hani. Tuvalete hani bir tane kostüm gelmişti ya. O tuvalete benzemiyor onun gibi. Brawl Pass Pro seviyesinde. Hop, bitti. Arkadaşlar yani ben kostümü şu an 10 üzerinden 8 falan veriyorum. Arkadaşlar başka videomuzda görüşürüz. Bye bye.